Bugün hem bayram hem antrenman var. Gece yarısı bir telefonla uyandım. Ablamlar bayram için bize geleceklerdi. Otobanda lastikleri patlamış. Hemen onları almak için yola çıkıyorum. Onları alıp eve dönüyorum. Saat üç otuz olmuş. Bari namazı kılıp yatayım diyorum ve sabah namazını kılıp uyuyorum. dokuzda tekrar kalkıyorum. TÜBİTAK projemin son günleri, epey bir birikti her şey. Öğleye kadar projeyi yazıyorum. Ardından yeğenlerimle beraber cuma namazına gidiyoruz. Bayram günü olduğu için sanırım maşallah acayip bir kalabalık vardı. Allah hep böyle kalabalık cemaatler nasip etsin. Eve dönüp TÜBİTAK projeme devam ediyorum. Hem yazıyorum hem de uygulama yapıyorum. Uygulama için yeğenimi de kullanıyorum. Antrenman için yola çıkıyorum. Maç öncesi son antrenman. Keyifli bir antrenman yapıyoruz. Hava da epey bir sıcaktı. Duşa giriyorum. İkindiyi tesiste kılıp arkadaşımla beraber arabayı yıkamaya gidiyoruz. Arabayı foşur foşur lavanta yağı ile yıkadıktan sonra bayram ziyaretine gidiyoruz. Akşam orada kılıyorum, maç izliyoruz, sohbet ediyoruz. Ardından eve dönüyoruz. Çok yorucu bir gündü. Yatsı namazından sonra hemen uyuyorum.